Burada adam olmaz. Şeye gir.
Tamam, buraya gidiyorum. Nereye gideyim? Haritada işaretle.
Emircan, Emircan biz normalde buralara gelmezdik ya. Aha.
Aha.
Tamam dur.
Çılgın çocuklar.
Selamünaleyküm. Pelin var ya, kill çalıyorum. Paso kill çalıyorum. Lan Pelin ne yaptı buraya? Yanımıza yanımıza şurada bir Pelin.
Watch out!
Pelin ölüyor. Selamünaleyküm. Öldü öldü, gel gel.
Aa, o Gazi mi lan?
Selamünaleyküm.
Harbi Gazi.
Hayırlı geceler.
Suriyeli.
Oğlum harbi diyorum gerçek lan bu.
Benim kanka benim.
Ya kim ki o, ben bilmiyorum.
Ya bu YouTuber ya.
Aa.
O neydi ki?
Harbi diyorum YouTuber. Gerçekten. Hatta ben bu adamı şeyle tanımıştım. Yani sen vereceğim bir kızlar arasında dalga geçiyordu. Sen verme ben veririm diye. Bak, Abu abi de seviniyordu hatta.
Arkadaş bir insan o videodan ünlü olur mu ya?
Bak bizimle dalga Hayır hayır olur
Yok yok vallahi ben öyle bir şey deme, ben dalga geçmedim. Onlar kendi arasında çatışıyorlardı.
Bak bir şey,
Sen verme ben veririm diyordu kız.
Yeminle onlar kendi aralarında verişiyorlardı.
bak öyle bir şey varsa söyle şimdiden.
Yok. Yok yok vallahi yok.
Bu adam hatta bu adam hatta mezarcının evinde kalıyor galiba değil mi abi?
Ha kanka onun evinde kalıyorum ben. Misafir etti beni.
Neyse abi oynayacak mısın?
Ben hiç bilmiyorum böyle bir YouTuber.
Ranklayacak mısın sen biz oynarsan?
Oynuyorum oynuyorum. Siz oynuyorsunuz mu?
Oynayacağız.
Tamam oynayalım hadi.
Livik oynuyoruz biz.
Fark etmez, en sevdiğim yer.
İyi tamam hadi gidelim.
Oğlum oyunda böyle karakter mi varmış?
Bir ara şey gelmiş ya.
Suratını s**.
Bu şey gelmiş diye oyuna zombi kurtaran bir adam.
Anladım.
Emircan.
Geliyor mu sesim?
Reis
Geliyor geliyor atla
Geliyor mu sesim?
ne yaptın sen ya?
bir daha. Geç kaldım ya.
Ya bağlantım koptu da benim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Alırız, hepsini vurduk şu an.
Beni çatıya atın da başka bir şey istemiyorum.
Aa, ben de inemedim. Ben de inemedim ya.
Beni dağlara ta beni dağlara taşlara salın.
İlayda şunun sesini kısar mısın?
Hani Dilan ablan kızıyor bak. Harbiden kimse gelmedi. Ben ben, ben bahtsızım ya. Cidden bahtsızım. Benim atladığım yere adam atlamıyor.
Gerçekten kimse gelmedi ya. Bir tane M dört bulayım da gidelim buradan.
Olur. Gel ben veririm.
<laughs>
Yok ben ver, ben verenlerden almıyorum. <laughs> Yok kanka ben almıyorum.
Tamam o zaman. <laughs> Vermiyorum o zaman.
Ben vermiyorum da almıyorum da sağ ol.
<laughs>
Oradan kızın biri de atlıyor hemen sen verme ben veririm diyor. Sen kimsin diye.
Nerede o? İzleyeceğim onu ben.
YouTube'da.
Ben atarım sana.
Şimdi ben de video video çıkarım. Rezil rüsva olurum. <laughs> Almıyorum ben.
<laughs> Lan lan lan. Ne yapıyorsun lan deli çocuk? Tepede.
Watch out!
Güzel vurdu. Deli çocukmuş.
Aha ciddi misin? Gel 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 gel.
Aynen.
Yanıma.
Arabayla geliyor. Gel gel.
Var mı?
Helal. Bu muymuş yani? Beni vuran bu muydu ya? Tüh. Bu adamcağızı öldü.
Gel burada M dört var abla. <laughs> Kimseden almana gerek yok.
Gerçek mi? <laughs> Bu gerçek mi? Bu nasıl bayıldı?
Valla ben de inanamadım da gerçek ya, M dörtüne baksana.
Aa, gerçek mi diye sordu bir de. Ben kesin bu oyunu ölürüm ya.
Ama şey yaptı.
Yok yok ölmezsin.
Ben içimde öyle bir ses var.
Ses değil de his bence o.
Sen ölme abi, ben ölürüm senin yerine.
<laughs>
<laughs> Emircan alır ya. Burada adam olmaz. Şeye git.
Tamam, buraya gidiyorum. Nereye gideyim? Haritada işaretle.
Emircan, Emircan biz normalde buralara gelmezdik ya. Nereye sürüyorsun?
Abi şuraya git şuraya. İşte Fiskerus tarafına git abi.
Hayır hayır şuraya gittin ya.
Nereye? Tamam, oraya gidiyorum.
Şuraya git şuraya. İşaret ettiğim yere git bakayım. Orada vardır kesin.
Tamam gidiyorum.
Birazdan buraya gelirler. Mide gelirler.
Arabanın deseni var mı?
Arabanın deseni yok. Bir bu, bu yok kanka bende. Geri hepsi var da bir bu yok.
Aha.
Aha.
Tamam dur.
Çılgın çocuklar.
Selamünaleyküm. Çık çık geri çık. Bura çok karışacak. Şurada koşuyor.
Marked a location.
Sağda, ağaçta. Öldü mü?
Bayıldı. Son vurduğum.
Mermi kalmadı ki. Arkada. Arkadan geldi.
Watch out!
Sağda. Ha, yürü git.
Ne ara geçmiş lan bu adamları?
Bilmiyorum ki. Sen kimsin bizi arkalıyorsun? Hayırdır? Pelin gel buraya Pelin.
Adamlar. Dur geliyorum.
Koş koş.
<laughs> Ay biri bana sıkıyor. Bir dakika botmuş.
Nasıl sana sıkıyor?
Tamam bayıldım. Bayıldım dur dur geldim.
Gel gel koş.
Bak ya. Ben kendimi bir göreyim videoda bak ne oluyor o zaman.
<laughs>
<laughs> Sen görme ben görürüm abla.
<laughs> Takip et bu adamı.
Lan ölsene.
Ediyorum bu adamı takip.
İyi bari bot vurdum da kili vardı. Pelin, Pelin seni atacağım.
Adama bak ya.
<laughs> Kaçarın yok.
Hayır. Hayır.
Başlığı da iyi izle bak, başlık nasıl geliyor.
Ya. Gelmemişler baksana hiç yok.
Aa bak şurada adam var.
Marked a location.
Tamam ben koşuyorum oraya doğru.
Sen koş bakayım, arkandan geliyorum ben de. Sen bize de tarafa gel. Kar mı denedi o? Bir daha denesene. O kadar headshot body yedin.
Adam nerede?
Şu arkada koşan var.
Marked a location.
Orada da var.
Gördüm.
Bir de şu taşta.
Marked a location.
Ay şarjörünü mermi.
Watch out!
İçinden geçiyorlar.
Lan oğlum. Pelin. Pelin var ya, kill çalıyorum. Paso kill çalıyorum. Lan Pelin ne yaptın buraya? Allah seni ne yapmaya ya?
Ne oldu? Ben onları baydım.
Yanıyorum yanıyorum, üfle üfle. Üfle yanıyorum.
La ben atmadım. Ben atmadım lan, ben atmadım.
Kime attı? Yanımızda yanımızda şurada Pelin. Pelin.
Dur nerede?
Lan yanımda yanımda Pelin ölüyor.
Ben
Selamünaleyküm. Öldü öldü, gel gel.
Allah. A V M var. A V M var burada, gel. Video çıksın.
Ha. Pelin bana A V M verdi.
Al al. Al al. <laughs> Ya of ya. Rezillik ya.
<laughs>
Gidiyorum ya.
Adam var arkanda arkanda içeride.
Yine.
İçeride pus pus pus.
Allah'a bak.
Adam var, adam var içeride.
Allah'ım.
Sağ köşe şurada.
Ben bir bomba atayım.
Lan yanımıza bomba geldi.
Yalan konuşma ya.
Aşağıda bomba patladı.
Tamam, ben attım onları.
Koş koş, ikinci katta, ikinci katta.
Bak.
Burada burada köşede şurada. Sıkarak gir. Koruyacağım seni, sıkarak gir.
Bu takımla bir şey yapılmıyor arkadaşlar.
<laughs> Adama bak, dalga geçiyor ya.
Video başlığı çıktı.
Aynen.
O, o başlık belli zaten.
Ben kendimi görmeyeyim. Ben, ben hiçbir şey demiyorum.
Şurada koşuyor.
Tamam. Aa, gördüm, evet, geç. Bit öldü.
Ya A V M yedi ama.
Bana.
Lan lan lan.
Nerede acaba? Adamı gördüm lan.
Bak ulan.
Ay. Lan.
Lan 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 lan.
Gazi abiyi bitiriyorlar.
Yok yok, kaçtım kaçtım. Kanka kaçtım.
Bir tane kafanı göstermen yeterli. Ben gidiyorum. Burada araba var.
Tek tek de baymazsın be adamı.
Harbiden ha.
Oha abi içinden geçseydin. Bir dahakine onu da yaparız.
Doğru doğru doğru. Gidiyor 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 gidiyor. Sal Pelin'e, bütün killer Pelin'in.
<laughs>
Buna K S derler.
Değil mi?
O değildi galiba, harbiden öyle.
Yok.
Harbiden öyle galiba.
Yok. Mesela ben niye o ya?
Aç. Aç öpücük atacağım. Aç.
Bütün millet adımı görmüyordur inşallah.
Gördü gördü. Şu an profilini bile ne gördüler. <laughs> O kadar yazdılar abi profiline bak profiline dediler.
O
Bak şu an eklediler seni.
ay.
O değil de senin izleyiciler de hep ablaya çalışıyor. Hiç bana çalışmıyor.
<laughs> Kanka dur sana da bakalım. <laughs>
Kalkardım yemin.
Oo yakışıklı çocuk. Ateş ediyorsun.
Oha.
Aa, harbiden gelmeye başladı lan. Oha.
Oha, biri bir istek atıyor. Bir dakika. Bu ne?
Kurban atıyor.
Ben kaçıyorum o zaman. Var mı bir isteğiniz?
Hadi bay bay.
Eyvallah yok sağ olasın.
Bay bay sana da. Sana da bay bay.
Bay bay.
<laughs>
Yasin abi takım alsana. Arkadaş olalım. Arkadaş olalım lütfen. Gazi abinin yanına lütfen.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Öptüm hepinizi. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.